Son haftalarda marketin en çok konuşulan projesi Solana arkadaşlar ve adeta marketi silip süpürüyor. Son olarak 50 doların üzerine kadar çıkmış vaziyette, birçok söylenti ortaya çıktı. FTX satmak için yükseltiyor dedi. Farklı analizler, bakış açıları piyasalara aktarıldı. Fakat Solana bunların hiçbirini dinlemeden yukarıya doğru, tıpkı arşa doğru gidiyor. En tepesinden neredeyse yarıya doğru yaklaştığını görmekteyiz. Tabi 100 dolarlar ediyor buna tekabül baktığımız zaman. Fakat yine de çok çok iyi bir performans gösterdiğini, 8 dolarlardan 50 dolarlara geliş özellikle kripto para piyasasının diğer tarafına baktığımız zaman gerçekten çok iyi bir performans olduğunu bizlere gösteriyor. Bu video içerisinde yine Solana ile ilgili devam eden süreçleri ve videonun sonuna doğru özellikle ciddi bir bakış açısını sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. ETF ana başlığı altında. Bu bakımdan videoyu sonuna kadar izlemeniz sizin yararınıza olabilir. Özellikle tamamını izlemeniz konuya tam anlamıyla vakıf olabilmenize sebebiyet verecektir arkadaşlar. Çünkü bazıları yorumlardan şunu bize gösteriyor ki videonun belli bir kısmı izleniyor. Bu yüzden tam anlamıyla anlatmaya çalıştığımız şey idrak edilemediği için farklı düşüncelere kendileri sevk edilmiş oluyor. Biz bunu istemeyiz. Tamamını izleyip konunun tamamına vakıf olunup buna göre bir yorumla bizlere dönüş yapılırsa çok daha makul olur. Hazır bu konuda açılmışken güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de beklediğimi söylemek isterim. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Adeta prangalarından kurtulan bir Solana ile karşı karşıyayız. Piyasaları süpürüyor, siliyor, önüne arkasına bakmadan Bitcoin, Ethereum demeden piyasada uzaya doğru yolculuğunu çıkıyor. Burada tabii ki kendisini aşağıdan zincirleyen bazı unsurlar var idi bu döneme kadar. Bu zincirlerinden kendisi kurtulduğu için ve piyasalar artık Solana'nın bu zincirlerinden kurtuluşunu gördüğü için kendisini yukarıya doğru taşıyor arkadaşlar. Bu konunun FTX ile tabii ki alakası var fakat FTX'in Solana'yı yukarıya taşıyıp taşıyamadığını tartışırız. Bu konuyla alakalı ben aslında FTX müdahalesinin kısıtlı olabileceğini düşünüyorum. Kendisinin satabilmesi açısından 8 dolarlardan 50 küsür dolarlara kadar getirebilme kabiliyetinin şu aşamada olabileceğini ben kesinlikle düşünmüyorum. Netice olarak milyar dolarlardan bahsediyoruz. Şu an 22 milyar dolar seviyelerinde bir Solana piyasa değeriyle karşı karşıyayız. Bu da demek oluyor ki öyle birkaç tane şirketin, borsanın yapabileceği bir kabiliyet değil bu mesele. Bu bakımdan bu söylemler birazcık bana yavan kalmaktadır. Bunu en başından dile getirmek isterim. Tabi Öncesinde etkisi çok fazla olduğu için FTX tarafının sonrasında da aynı etkiyi verebileceğini düşünüyor insanlar. Neydi etkisi arkadaşlar? Kendisi aslında Solana'nın kuruluşundan itibaren bir tohum yatırımcı ve destekçisi olması sebebiyle burada FTX'in elinde binlerce Solana bulunuyordu ve bu Solana'ları satış baskısı altında bulunduruyordu ve netice olarak piyasa bunu sevmedi. Piyasa FTX'in Solana'ya yatırım yapmasını ve arkasında olmasını sevmedi. Piyasa FTX kurucusu Sam'in Solana'nın arkasında olmasını sevmedi ve cezasını 8 dolara kadar kesti. Fakat Sam'in cezasının kesilmesi, FTX'in kapatılması, FTX'in elindeki Solana'ların ne olacağının soru işaretlerinin ortadan kalkması şu an Solana'nın önünden bir set gibi çekilmiş oldu ve yukarıya doğru tekrardan gidişini görüyoruz. Akıllarda şu soru var. Daha önceden sizlere çekmiş olduğum o Solana videosunda da bana gelen yorumlar. FTX'in elinde Solana'lar var. Evet, FTX bununla alakalı açıklamalar yaptı. Satış baskısı da bir yandan sürüyor, tamam, ama burada yapabilecekleri kısıtlı arkadaşlar ve belli bir periyotta bu Solana'ları satacaklarını açıklamışlardı. Hem böyle planları var hem de bir yandan Solana stake'leri var arkadaşlar. Bir yandan satarken bir yandan kilit mekanizmasıyla bir geri dönüş beklentisi de içerisinde. FTX tarafı aslında bir planlarının olduğunu burada görmekteyiz ve Solana ile devam etme potansiyellerinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Solana'nın arkasında bulunan ekosistem, community gibi unsurları da arkasına alarak FTX'in aslında o yeniden kurulum, yeniden açılma sürecini tamamlama işi içerisine girmiş de olabilir. Bu çok önemli de bir konudur. Hatta şu an piyasaların nereye gidiyor olacağını da aslında FTX'in yeniden bu tırmanışı sürdürmesinden de anlamamız mümkündür. Yani bir şeyler geliyor. FTX'e gelen bu bir şeylerin içerisinde olmak istediği için yeniden kurulum safhasına girmiş vaziyette. Gördüğünüz gibi FTT yükseliyor, Solana yükseliyor ve bir şeyler oluyor ve daha da büyük şeyler olacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Bu fragman bile değil kıymetli dostlar. Özellikle videonun sonunda sizlere bahsedeceğim olay gerçekleşirse Solana'da çok daha başka şeyler konuşacağımızı belirtmek isterim. Biliyorsunuz Solana Ethereum'dan sonra en büyük ekosistem projesi ve altında binlerce şu an itibariyle kripto para projesi kurulmuş vaziyette. Hatta Ethereum'la böyle kıyasıya rekabetlerini görmekteyiz. Bazen Solana ağında kesintiler oluyor vesaire. Fakat genele baktığınız zaman birçok avantajının dahi olduğunu görmekteyiz Solana tarafının. Fakat Ethereum ekosistemi o kadar büyük, o kadar geniş ve o kadar güven verici ki arkadaşlar, Solana'dan çok daha ciddi bir sıyrılma görmekteyiz ve ilklerden olmasından kaynaklı şu an hak ettiği yerde 200-250 milyar dolar seviyelerinde bir piyasa hacmi görmekteyiz. Neredeyse Solana'nın 10 katı büyüklüğünde bir piyasa değerinden bahsediyoruz. Yani piyasadaki en büyük rakibi olan Ethereum Solana'dan 10 kat yukarıda görüyoruz. Bu Solana'nın aslında gidebileceği yerleri de bizlere gösteriyor. Böyle bir arada makas farkı varken Solana daha ciddi bir gelişimle beraber bu makası kapatma yoluna da gidebilir. Özellikle Ethereum'un tepeden düşüşüne baktığımız zaman şu an neredeyse yarısına vurmuş vaziyette, tıpkı Bitcoin'deki gibi. Fakat bunu Solana'da henüz göremedik. Bu da ne demek oluyor? Aslında Solana'nın Ethereum ve Bitcoin yükselişine nazaran bir yükseliş yaşayabileceğini varsayarsak şu an için en azından 100 dolar seviyelerinde olması gerekiyordu. Onların performansını göstermiş olsaydı. Bu da ne demek oluyor? Şu anki piyasa değerinin 40-50 milyar dolar seviyelerinde olması gerekiyordu Solana'nın. Bu da ne demek? Yine önündeki prangalar ve satış baskısı kalkmaya devam ederse aynen 100 dolara doğru kısa vadeli, orta vadeli hedefi devam edebilir. Her şey yolunda giderse şu an için Solana tarafında. Tabi bu söylemiş olduğumuz rakam kısa vadeli arkadaşlar. Uzun vadeli eski ATH seviyelerinde üzerinde rakamlar gelebilme ihtimali oldukça yüksek. Çünkü dediğimiz gibi ciddi bir ekosistem projesi, oldukça güzel hız seviyelerine ulaşabiliyor, güven veriyor ve arkasındaki komünitesi gerçekten iyi, ekibi çalışkan, sağlam. Tabii ki kirli veya kir bulaşmış bazı konular var. FTX'in ve FTX'in yaşattıklarından kaynaklı bu birazcık Solana'ya karşı bu zamana kadar başka bakış açılarıyla bakmamıza sebebiyet verdi. Daha doğrusu piyasanın sebebiyet verdi. Fakat şu an itibariyle bunlardan kurtuluyor ve bu da fiyata net bir şekilde etki etmeye devam edecek arkadaşlar. Piyasada bunu hep beraber göreceğiz. Ve videonun sonunda söyleyeceğim o sürpriz potansiyeli de şimdi aktarmak istiyorum. Aslında konuyla alakalı Twitter'dan da bir paylaşım yapmıştım. Takip etmeyenler aşağıdaki açıklamalar kısmından takip edebilirler. Söylemek istediğim şey Spot Solana ETF arkadaşlar. Bildiğiniz üzere önceki gün BlackRock şirketi yapmış olduğu Spot Bitcoin ETF'inden sonra Spot Ethereum ETF başvurusunda bulundu. Önceki videomda ne demiştim? Bu bize şunu gösteriyor. Altcoin'lerde demek ki devamı gelecek Spot ETF'ler. Bu neden olacak? Larry Fink'in yapmış olduğu açıklamadan kaynaklı olacak. İnsanlar artık kriptolara ulaşmak istiyor. Kriptolara ulaşım da sadece Bitcoin ve Ethereum'la kısıtlı olmayacaktır. Altcoin'lerde devamı getirilecektir. Bu da Ethereum'dan sonra majör projelerle ayağı sağlam ve güvenli projelerde ETF'lerin devamının gelebileceğini bizlere söyler. Şimdi Solana'nın bu şekilde bir yükseliş içerisine girmiş olması piyasalarda bir ETF beklentisini de acaba içerisine sokmuş mu veya içeriden bir bilgiyle beraber böyle bir fiyat yükselişi mi görüyoruz acaba'yı benim aklıma getirdi. Bu da şu demek, böyle bir haber çıkarsa Solana gerçekten çok daha ciddi sıçramalar yapabilecek potansiyele sahiptir. Yaparsa da ilk kez bu kanaldan duymuş olacaksınız Spot Solana ETF'ini arkadaşlar. Bunu hep beraber dört gözle bekliyor olacağız. Tabii ki farklı beklentilerimiz de var. Ripple XRP gibi veya farklı projelerde bunlar söz konusu. Bunları yine farklı videolarda konuşacağız arkadaşlar. Solana'nın grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar şu an itibariyle önündeki 48 dolarlık bu direnç bölgesini geçmesi harika. Yani iyi bir desteğe sahibiz gözüyle bakabiliriz artık. Ve şu an önündeki en net direnç veya satış bölgesi 60 dolar bantlarıdır. Bu 60 dolarların üzerine çıkabilirsek çok daha makul ve boş bir alan bizleri bekliyor. Ta ki 80 dolar seviyelerine kadar. Bakın bu 80 dolarda ciddi bir take profit yapmak lazım. Evet, Solana ile alakalı videomuzu burada tamamlıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız ve Solana gibi başka içerikler paylaşmamı istiyorsanız tavsiyeleriniz de varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz ve kanalımızı ön plana çıkarabilmek adına beğeni tuşuna basabilirsiniz. Hepinize tekrar teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.